Tavandan kafamıza şıp şıp sular geliyor.
yirmi yıllık dulum ben yenge deme.
Ne diyeyim? Dul mu diyeyim? Dul! Boru patladı. Bu şekilde oluyor mu? Ayıp.
Hayatımda böyle saçma sapan bir cinayet görmedim.
Ya her şeyi de bana yaptırın. Her şeyi.
Recep Usta.
Recep Usta.
Usta bu ne? Duşakabin bu.
Recep Usta. Recep Usta tako boruyor.
Yeter! Bir de cinayet çıktı başıma. Oo!
Bak şimdi. İşte bunlar. İşte bunlar. Hepsi. Ya Ejder Ateş'i sen nasıl öldürdün?
Ben öldürmedim.
Ya temizlikçi Şükriye.
Komiserim.
Ve Gizem.
Gizem efendim.
Kemal. Hepsi hep bir ağızdan senin adını veriyor.
Onlar zaten her şey benim adım versinler.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Recep Usta!